Bu zaman kadar olduğunuz ve olacağınız, aslında bütün insanlığın olduğu ve olacağı her şey şu anda mevcuttur. Yaratılışla kastedilen budur ve yaratılışın bittiğini ifade etmek hiçbir şeyin yaratılmayacağı anlamına gelir. Sadece tezahür ettirilir. Yaratıcılık olarak adlandırılan şey sadece zaten var olanın farkında olmaktır. Yaratılışın tamamı sizin içinizdedir ve sonsuz harikasıyla gittikçe daha fazla farkında olmak ve daha büyük ve daha azametli bölümlerini deneyimlemek sizin kaderinizdir. Yaratılış bitmişse ve şimdi tüm olaylar gerçekleşiyorsa zihne doğal olarak yayılan soru, zaman yolunuzu ne belirler? Yani karşılaştığınız olayları ne belirler? Cevap sizin kendinizle ilgili anlayışınızdır. Kavramlar dikkatin izlediği yolu belirler. İşte bu gerçeği kanıtlamak için iyi bir testtir. İstediğinizin gerçekleştiğini hissedin ve dikkatinizin izlediği rotayı izleyin. Varsayımınıza sadık kaldığınız sürece dikkatinizin bu varsayımla açık bir şekilde alakalı görüntülerle karşı karşıya kaldığını gözlemleyeceksiniz. Örneğin harika bir işiniz olduğunu varsayarsanız, hayal gücünüzde dikkatinizin bu varsayımla ilgili olaydan sonra olaya nasıl odaklandığını göreceksiniz. Arkadaşlarınız sizi tebrik eder, ne kadar şanslı olduğunuzu söyler, diğerleri kıskanç ve eleştireldir. Oradan dikkatiniz daha büyük ofislere, daha büyük banka bakiyelerine ve diğer benzer olaylara gider. Bu varsayımdaki ısrarcılık aslında varsaydığınız şeyleri deneyimlemenize neden olacaktır. Aynı şey herhangi bir algı için de geçerlidir. Kendinizle ilgili anlayışınız başarısızlıksa hayal gücünüzde o algıya uygun bir dizi olayla karşılaşırsınız. Hayal gücünüz istediğiniz her şeyi dikkatinizin derecesiyle orantılı olarak yapabilir. Tüm ilerleme, tüm arzuların yerine getirilmesi dikkatinizin kontrolüne ve konsantrasyonunuza bağlıdır.